Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Barista gelmiş. Alalım şunu, bakalım ne veriyor. Fusions alalım. Bende yoktu valla. Arkadaşlar, bir de Lightning Update geldi. İşte gördüğünüz gibi. Rumble'a rework geldi. Bende çok da bir şey değişmedi yani. Biraz boş update. Ama olta falan geldi arkadaşlar. Ben telefonda yapmayı denedim. Yapamadım. Çok zor oldu. Sonra yeni bir şey daha geldi arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Nerede o? Ha. Hadi bakalım. Tamam. Oğlum ne oluyor la? Oğlum hadi. Ha, oğlum bu. Mesela ben kendimi özledim. Valla böyle olmayacak. Ha. Evet. Sprint varmış. Bu için şöyle böyle bir şey geldi. Gördüğünüz gibi Summer Gacha diye. Görüyorsunuz böyle Summer Fruit için 500 token lazım. Onu da arkadaşlar böyle her bir saatte bir event oluyor Lightning diye. Elektrikli NPC'ler oluyor, böyle bir adaya düşüyor. Onları öldürmeniz lazım. Öyle öyle alıyorsunuz arkadaşlar. Bugün full elit keseceğiz. Ki yamayı alabilelim diye. Bir de arkadaşlar bir ada geldi. Adını unuttum ama neydi valla unuttum ben de. Şu portallar da niye şöyle oluyor oğlum ya? 5 saat oldu. Kendimi öldüreyim mi? Öldürdüm. Öldürdüm valla. Kaç saattir portal açamadım. Tamam. Nerede? Arkadaşlar şöyle durun. Şunları bir alalım. Şöyle aldım arkadaşlar şey. Neydi? Adı geldi, adını gösterelim. Şöyle Tiki'ye giden bir ada var. Şurada böyle. Buna giriyorsunuz, ortaya gidiyor. Şimdi arkadaşlar herkes sormuş soruyu, buradan nasıl ikinci adaya gideceğiz diye. Tek yapmanız gereken şey şuradan mıydı? Evet, buradan şöyle. İnelim şuradan.
Şimdi çağırak mı? Burada son cheater vardı arkadaşlar. Şunu ben report attım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şirketin burası. Buraya geliyorsunuz. Şuradan böyle bir NPC var. Buna geliyorsunuz. Yes diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Böyle bir ekran oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve böyle ışınlandık. Arkadaşlar, adamız böyle. Görüyorsunuz. İyi bir adam ama şu an çok az level var. 50. Şunları alalım. La koyun gelmedi. Tabi buradan gitmek istediğimizde ise burada böyle bir NPC var. Bu NPC'ye gidiyorsunuz. Travel diyorsunuz. Burada istediğiniz haline gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Outpost free ama diğerleri çok fazla istiyor. Yani çok fazla dediğim 10.000. Çok da fazla değil. İyi yani, güzel olmuş bence update. Inventory'de değişti arkadaşlar böyle. Kanka çok değişik oldu. Görüyorsunuz böyle. Çok değişik oldu. Auralar falan filan işte arkadaşlar. Şimdi ben burada şu an kasmayacağım. Hemen şöyle şeye giderim. Ben Port Town'a gideceğim. Ay yok. Evet, Port Town'a gideceğim. Oğlum ben niye Port Town'a gidiyorum la? Hemen şuradan ışınlanayım arkadaşlar. Elite öldüreceğiz çünkü. Arkadaşlar fish var. Fish diye bir şey. Bakın şimdi. Ne oluyor lan? Şimdi bakalım Elite doğmuş muydu arkadaşlar? Fish diye bir şey geldi. Bununla olta ve balık eşyalar falan tutabiliyorsunuz ama ben yapmadım. Urban varmış Floating Turtle'da. Hemen gidelim. Bir insan gelmiş. Rus. Sağ, bilmiyorum Türk mü Rus mu ama sağ diyelim. Sağ yazdım. Bir şey der mi? As yazmış. Tamam. Ya bak. Mansion. Kendimi öldüreceğim arkadaşlar hemen.
Allah. Bu ne oğlum? Elephant varmış. Öldüreyim mi? Öldüreyim. Portal bak valla. Heh. Şöyle hemen alalım. Şimdi öldüreyim arkadaşlar. Hem belki Twinox gelir. Zaten bu da öyle öldürmek çok ez. Öldürdük mü? Bakalım. Öldürdük mü? Swinox geldi la. Ben şunu alayım. Çok iyi bir kılıç çünkü. Bir gaz çalışması, bir Dolphin kaçacağım. Urban burada mı? Bakalım. Burada değil. Bunun ileri gitmesi var mı? Yok lan. Şöyle. NPC öldürelim bakın. Güzel mi? Mükemmel hasar var. Mystery. Kaç vuruyor şimdi? Biraz daha çağıralım. Şunu da öldüreyim. Nerede? Tamam. Urban buradaymış arkadaşlar. Şunu hemen öldürelim. Zombiymiş la bu. Ve 105 fragmentımızı aldık. Bir de Beautiful Pirate vardır. Şu ne la, insan mı? Chest. Yok. Bilmiyorum arkadaşlar, bir şey işte. Var mı Beautiful Pirate? Ne oldu lan öyle? Ne oldu lan? Lan o. Heh. Var arkadaşlar. Doğacak. Öldürelim hemen. Bakın arkadaşlar, elimde olta şu an. Gördünüz. Öldürmek çok zor işte. Gel bakalım.
Ölüyoruz lan. Ölüyoruz ya. Ölüyoruz ya. Çok çok büyük dedim. Öleceğiz lan. Oha. Tamam dedik gibi daha da bende var. Hemen şöyle kendimizi öldürelim ve server değiştiriyorum. Arkadaşlar. Şöyle hemen yapalım ve server değiştirmeye. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi meyve açalım. Şöyle. Bright Lock yazdım arkadaşlar kendim. Şöyle. 0-0 mı? Öf be. Arkadaşlar, ben 0 dakika sonra geliyorum. Ya büyük ihtimal olmuştur. Hemen bir daha. Yazdım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Lan! Hadi açıyorum. Ya abi. Son bak, son kez. Yoksa açmam. Ay yok, bu değil. Hı, şu. Hadi bakalım. Bismillah. Bakalım ne geliyor. Hadi Phoenix. Phoenix geldi be. Phoenix. Phoenix geldi.
Evet arkadaşlar, ilk kesmeye devam ediyoruz. Şöyle hemen. Ya oğlum. Bu git artık bak. Hı. Gelmezsin. Gelme. Ölürüm çünkü. PvP'de hiç güzel değilim. Var mı? Diablo Hydra'da. Tamam. Ve MC'de kesem arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Diğer ki bölüm için 2 like istiyorum. 2 like atarsanız diğer bölüm gelecek. Şöyle Hydra'ya gidelim. Şunu da bari öldürelim. Ya da yok, ben bunu arkadaşlar öldürürüm. Şimdi. Nerede bu? Nubişka Diablo. Şöyle iniyorum. Arkadaşlar ben bulduğumda aç. Arkadaşlar Diablo'yu vurdum, bir aksilik çıktı az önce. Ondan. Şöyle hemen. Bu ne lan? Ha, Dark bu. Zaten öldüremez. Şöyle equipledim. The Diablo ha. Kestik arkadaşlar. Bir elit daha kestik. Şöyle. 106 fragment ve bir sürü şey master geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Bugün magma aldık. Phoenix trade'ledik. Hadi bay bay.